Merhaba arkadaşlar, şimdi sorumuzu tanıyalım. A noktasından yola çıkan karınca e, silindir yüzeyi üzerinden sırasıyla K, L, E noktalarına uğrayarak silindir üzerine kapatılmış yarım kürenin zirvesine en kısa yoldan gitmiştir. Karıncanın aldığı en kısa mesafe kaç santimetredir? Yani bu karıncamız şöyle bir tur atmış aslında etrafta. Ondan sonra buradan arkasından silindirin E'ye ulaşıp E'den de direkt dümdüz küre yüzeyi, yarım küre yüzeyi üzerinden K'ye gitmiş. Bakalım en kısa mesafeyi nasıl bulacağız? Evet, sorumuzdaki bu üç D E eşittir E C. Yani şu D E yayının üç katı E C yayının uzunluğuna eşitmiş durumunu bir halledelim. Bundan önce ne yapmamız lazım? Tabanın bir çevresini bulmamız lazım. Sonra bir yarım çevreyi bulmamız lazım ki yorum yapalım. iki çarpı pi çarpı R biliyorsunuz çemberin çevresi. iki çarpı pi çarpı R'miz gördüğünüz gibi sekiz arkadaşlar. on altı pi oldu taban çevresi. Hemen yazıyorum. Evet arkadaşlar, ondan sonra yapacağımız işe geri dönelim. Ee, burası yarım çevre, gördüğünüz gibi şurası yarım. Yani orası sekiz pi tabii ki on altı pi'nin yarısı ama bu D E ile E C yaylarının uzunlukları toplamına eşit. Ve D E yayı x'e E C yayı üç x olmuş olacak. Yani buraya x'e üç x yazarsak dört x buradan sekiz pi olmuş oluyor. Yani dörde bölersek her tarafı x'imiz iki pi olmuş oluyor. Onu da şeklin üzerine yazıyorum. Devam ediyorum. Sloganımız en kısa yol dümdüzdür. Değil ise zorla düz yap diyoruz. Biz bu yolu zorla düz yapmaya çalışacağız. Şimdi A'dan yola çıktık. Bu şekilde ilerledik. Yani bir tur attık etrafında. Ondan sonra E'ye gittik. İşte alt tarafa resmettim arkadaşlar. İlk önce biz bir tur attık burada. Attığımız tur taban çevresi kadar. Yani on altı pi. Yukarıya da yazalım. Sonra hemen görselde gösterelim. Bir tur attık arkadan. Sonra biraz daha gitmişiz silindir üzerinde. iki pi kadar daha yatayda bir yol almamız var. Böyle elinizle bastırdığınızı düşünün. Dümdüz yapın. Gördüğünüz gibi bir on altı pi bir de iki pi kullanılmış oluyor. O da burası. Evet, şurada da belirtmeye çalıştım. Biz şimdi A'dan başladık. Sonra geri döndük ya şöyle şu şekilde. Aslında gene A'nın uzantısına düşmüş oluyoruz diye buraya A üssü dedim. Ondan sonra E'ye ulaştık. Dümdüz yapıyorum yolu arkadaşlar ilk etabını. Hemen yapayım şöyle. Gördüğünüz gibi çizgimizi attık. Burası da zaten yirmi dört pi idi. Şu üçgene bir odaklanalım. Baktıysanız bu üçgene üç, dört, beş üçgeninin altı pi katı. Yani on sekiz pi, yirmi dört pi, otuz pi. Yani burası otuz pi arkadaşlar. Şuranın on sekiz pi olduğunu görürseniz. Şimdi biz ne yapmış olduk? Son ana gelmeye başlıyoruz. Böyle geldik, böyle geldik. E'ye gittik. En kısa bulduğumuz otuz pi oldu buraya kadar. Ama şu küre üstünden gittiği ne ki acaba? Onu da görelim.
Evet, burası sorunun sürpriz yeri. Hemen bakalım. Şimdi küre, hayal gücünüz önemli benim açımdan. Kürenin bu tepe noktası, yani bu şekilde e, içteki merkezde dik birleşen en zirve noktayla. Mesela şöyle bir çizgi çektiniz. Buranın boyu neyse buranın boyu da aynı arkadaşlar. Küre bu. Buraların hepsinin boyu aynı. Bu şekilde bir futbol topu düşünüp ortadan bölüp hayal ederseniz anlarsınız. E madem aynı, o zaman bizim şuranın boyunu bulmamız demek buranın boyunu bulmamız demek. Bu E'den çıkış gibi düşünün. Ya da arkada da olur. E fark etmiyor. Hepsi aynı dedik zaten. E biz buraya sekiz demiştik. Buraya da sekiz demiştik. Şu an burada bir çeyrek e, dairemiz var. Biz çevre üzerinden ilerlersek iki çarpı pi çarpı sekiz, bu şöyle çizdiğimiz kürenin dairesinin çevresi. Ama biz bunun dörtte birini alacağız tabii ki. Şunlar sadeleşti iki. Demek ki burası dört pi olmuş olacak. Ne demiştik? Burayla bura, bura aynı. Hayal gücünüzü konuşturmanız lazım. Bir öncekinde otuz pi bulmuştuk gösterdiğimde. Artı bir de dört pi geldi. Yani toplam alınan yol otuz dört pi en kısa yol olmuş oldu. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.